Evet, Mobil Oyun Bogasi kanalına herkes hoş geldi. Bugün mükemmel bir paket geldi. Onun açılımını yapacağız. 3 kart da yok bizde. Üçünü de çıkarmaya çalışacağız. Schmeichel 105 oluyor. Diğerleri 104 oluyor. Arkadaşlar açılım yaptılar. Bir 900 patlatalım bakalım ne geliyor. Hadi bakalım döner mi? Dönmedi. Renkli kart geldi. Conor Bradley. Standartları silelim. Bir 900 daha patlatalım bakalım ne gelecek. Kyle Walker geldi. Bu arada kusura bakmayın, ufak bir kurabiye atıştırıyorum. Canı çekenlerden özür dilerim. 735 altınımız kaldı. Bir tekli sallayalım bakalım ne gelecek. Gelmedi. Kaç tane kart var bakalım. 130. Hadi bakalım ne gelecek. Yani kim gelirse gelsin işimize geliyor burada. Bakalım döner mi buradan ama zannetmiyorum döneceğini. Aa, döndü. Schmeichel geldi. <laughs> Bıraksak mı acaba açılımı? Ice Americano. Konuşabilirsin canım, sıkıntı değil. Peter Schmeichel geldi. İki tane renkli kart geldi. Fake attı Konami bize. Bıraksak mı açılımı ya? Yaya Toure ile Lee Dixon da var ama ya. Bu ikisi de çok iyi. Hadi bakalım. Bir 900 daha patlatalım. Ne gelecek? Zannetmiyorum güzel bir şey geleceğini. Evet, hepsi standart geldi. 100 tane kaldı. Yeşil hadi, içi döner mi acaba? Bakalım. Umarım döner içi. Hadi dön. Dön. Evet, dönmedi. Renkli çıktı.
Aa, Patrick Dorgu geldi. United'lı arkadaş. Bakalım. Umarım paket boşal. Allah! İçi yeşil. Büyük bir ihtimal dönecek arkadaşlar şu an. Kim? Lee Dixon. Evet. Harika gidiyoruz. Evet, bir Yaya Toure kaldı şu an. Evet. Yaklaşık 60 topta 2 tane epik çıkardık. Bakalım Yaya Toure gelecek mi? Altın bitene kadar gelmese çok kasmayacağız. Bilmiyorum. Bir şansımızı deneyelim. Aa, o kadar kılı kılına ayarlanmış ki arkadaşlar. 2900'de bitiyor altın. Yaya Toure. Aa, içi yeşil, acaba döner mi sarıya? Lütfen dönsün ya. Fazla harcamak istemiyorum. Lütfen dönsün. Dönmedi. Kırmızı formalı arkadaş. Bordoymuş. Aston Villa galiba. Kim? Mavropanos. Bilmiyorum. Göremedim tam. Hadi lütfen gel. Güzellik yap bu sefer. Boom. Gelmedi ya. Teşekkürler efendim.
Furkan sen double mı istiyorsun? İki tane. Bir double değil yani.
Yaya Toure. No. A piece of shit. Never mind it. It will be better and better. No. Again no. Nothing. Yani gerçekten çok kötü şu an. Schmeichel'ı bırakacaktık bence ya. Kaç top? 40 top kaldı. Dediğim gibi paketi boşalttırdı yine bize. Hep böyle oluyor yani. Hani bizim enerji olarak istediğimiz şeylerin sona gelmesi üzücü yani, sıra dışı. Evet. Finish. Umarım. Aa, yok, dönme ihtimali sıfır buradan.
Çok güzel başladık ama sürdürülebilirliği çok düşük. Bakalım kaç top kalmış? 20. Kötü. Şu Showtime takımını kapatalım. Şimdi buradan alınma derecesine göre şu Lee Dixon'ı buraya alalım bir kere. Şu arkadaşı da buraya alalım. Where is Schmeichel? Bu da burada. Önce Schmeichel'ı bir fullleyelim. O minik antrenman cidden çok az. Lee Dixon'a da basalım biraz. Yaya Toure. Dediğim gibi 105, 104, 104 galiba. Belki 105 yapma yolu olabilir Yaya Toure'yi. Motosiklet geçti şimdi. Acaba şeyimiz var mı? Booster'ımız. Yok. Nothing. Özelliklere bakalım. Schmeichel'ın. 99, 92, 94, 95, 96. Çeh'e bakalım. Çeh'le mukayese edelim. Karşılaştıralım yani. Bu şarkı da çok güzel ha. Bakalım. Peter Cech 191, 90, 96, 95. 191, 96, 95. Sondaki iki değer 96, 95. Tabii onda booster var arkadaşlar. Bunda booster yok. Evet. Schmeichel bu haliyle bile kafa tutabilir ona. Bir boosterla daha güzel olabilir. Özel bir antrenmanda basılsa. Lee Dixon'a bakalım şimdi bir de. Defansif fullback. Havadan pası fena değil. 86, 90, 91'miş. Fena değil. Oo, olay bitmiştir abi. Hız, hızlanma, kicking power bayağı iyi. Kornerlerde dönen topu da değerlendirebiliriz bu arkadaşlar. Staminası da 101 yani. Hani bırak koşsun. Şimdi Yaya Toure'ye bakalım bir de. Yaya Toure nasıl?
Bu da biraz Bellingham'a benziyor. Pası da fena değil. Defansif özellikleri de iyi. Bazı arkadaş kötü dedi ama yani hani daha ne olabilir bilmiyorum. Hızlanma düşük biraz. Staminası da düşük. Yani hani bir 98-99 olsa güzel olurdu. Yani durum bundan ibaret. Güçlendirici kazandıktan sonra tekrar bir gözden geçirebiliriz bunları. Abone olursanız sevinirim. Beğenin, paylaşın. Teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.